Nereye doğru gidiyoruz biz? Her şey para demek değil artık, bundan bir çıkalım. Bir bardak suya muhtaç olacağız. Kuyulardaki sularımız bitti. Sondajlar bitirdi, dinamitler bitirdi. Hayatımız yok yani. Bu kadar zorluğa rağmen burada inat inat ediyoruz. İnsanca yaşam için inat ediyoruz. Edeceğiz de sonuna kadar.
Yağ yapamazsak, bahçe yapamazsak, incir yapamazsak nereden vatandaş, şehirli nereden yiyecek? Köyler üretmezse şehirli bulabilir mi bir şey?
Vicdanı olan, dürüst, bilimsel doğrularla hareket eden hiçbir bir kişi burayı gördükten sonra bu ormanın kesilmesine onay veremez.
Aslında İkizköylülerin mücadelesi Muğla'nın 40 yıldır kömürden elektrik üretimi yüzünden ödediği bedelin bir yansıması. Muğla'da 3 tane termik santral var. Bu 3 termik santral 1980'lerin başından itibaren işletmeye alınmış. 1979'da da bu santrallere yakıt sağlamak üzere lignit madeni sahalarına ilk kazma vurulmuş. İlki burada Sekköy'de, yatağındaysa Eskihisar'da. O günden bugüne 12 tane yerleşim alanı, 8 köy ve mahalleleriyle birlikte 12 yerleşim alanı tamamen ortadan kaldırılmış durumda.
Ben yerimi hiçbir şekilde dünyayı da verseler vermeyecek durumdayım. Veremem. Çünkü 50 yıldan beri uğraştığım ağaçlarım var, meyvelerim var, hayatım var orada. Orayı veremediğim gibi bu ormanı da veremem. Bu orman bu yerin bir tamamlayıcısı. Hava kaynağı, su kaynağı, güzellik kaynağı. Onun için bu ormanların 3 kuruşluk enerji için kömür santraline devredilmesine biz rıza gösteremeyiz. Doğamızın yok edilmesi bizim için büyük bir kahırdır.
Sadece buradaki kızılçamları yok etmiyoruz. Kızılçamın üzerinde yaşayan birçok faunistik elemanı, hayvanı da onların yuvalanma alanlarını da ortadan kaldırmış oluyoruz. Buna en iyi örnek de Anadolu sıvacısı. Ülkemize hemen hemen endemik olan bir tür. Sadece Anadolu coğrafyasında bulunuyor. Ve bu hayvanın üreme alanı bu bölgeler. Dolayısıyla buradaki herhangi bir ağacı kesmek, kızılçama zarar vermek, bu habitatı ortadan kaldırmak bir başka türün de yuvalanma alanını ortadan kaldırmamıza sebep oluyor.
Akrabam herkes Bodrum'a, Milas'a bilmem nereye gidiyorsa 70 yaşında ya da burada hayvan bakıyorsa Onlar da bakabilir. Sen beni köyümle tehdit edemezsin diyebilir yani. Beni toprağımla tehdit edemezsin diyebilir. Burada bir işi sen vermiyorsun, al işin senin olsun diyebilir yani. Bunu diyemediğimiz için bu haldeyiz zaten. Bunu diyemediğimiz için yani. Diyenlerimiz de var. Buna inat gelip yanımızda çıkarırsa çıkarsın diyenlerimiz de var. Ama onların verdiği paraya muhtaç olan insanlarımız da var. Maalesef çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Ekonomiyi hepimiz biliyoruz artık yani. Şu muhtaçlığımız var ya, bizim belimizi büküyor yani.
Çıkarmış olduğu maden kömür olduğu için termik santrallerde yakıldığında ortaya çok büyük miktarlarda karbondioksit çıkıyor. Biliyorsunuz karbondioksit iklim değişikliğine, küresel ısınmaya yol açan en önemli gazların başında geliyor. Bu üç termik santral, Muğla'daki üç termik santral yaşam süreleri boyunca 360 milyon ton karbondioksit salmış durumdalar atmosfere. Eğer bugün Akbelen Ormanı'nın kesimi için uğraşılan proje gerçekleşir ve bu santraller bir 25 yıl daha yaşamaya devam ederlerse, çalıştırılmaya devam ederlerse, her ne çevresel önlemi alırsanız alır, her ne baca gazı sistemini kurarsanız kurun, 326 milyon ton karbondioksit de atmosfere salınmaya devam edilecek.
Bu ormanın korunması aslında bir taraftan da termik santrallerin yarattığı kirliliğin, yarattığı felaketin önüne geçmek için bir fırsat. Eğer İkizköylerin bu direnişi sayesinde Akbelen Ormanı kurtarılabilirse buradaki termik santrallerin kapatılmasına kadar bir sürece gidilebilir. Zaten Gökova Termik Santral, Kemerköy Termik Santralı 1996 yılında kapatma kararı çıkmıştı mahkemelerden. Bakanlar Kurulu'nun prensip kararıyla çalıştı bunlar. Kemerköy'ün tamamen kapatılması, Yeniköy'ün bir ünitesinin kapatılması kararı çıktı. Ve bu yargılama süreci Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gitti. Mahkeme kararının uygulanmaması nedeniyle. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihlal kararı verdi. Yani böyle bir buranın böyle bir öyküsü de var. Şu anda o zaman mahkeme kararı uygulanmış olsa bunlar yaşanmayacaktı. Şimdi İkizköylüler bundan daha büyük, daha da ileriye gidilmesini önlemeye çalışıyorlar.